Evet
Sen
Başladı.
arkadaşlar.
Hı.
<coughs> Evet
Anlat.
galiba. Ben yakalayacağım.
arkadaşlar, şimdi denize gir.
Neredeyiz?
Şimdi Bozcaada'dayız.
Geçebilir miyim? Biraz ıslatayım mı seni?
Hadi bakalım.
Bozcaada'dayız, denize giriyoruz. Hadi.
Evet, hadi gir bakalım, dur.
Anne sen gir.
Bekle, ben senin arkandan geleceğim.
İlk annem gidiyor.
Bir saniye Kerem.
Değil mi?
Şunu tutmanı istiyorum.
Evet, denizi gösteriyor.
Bekle. Ben şimdi denizin içine gireceğim. Orada
Abi biraz
<coughs>
bekleyeceğim şeyi.
değmeden şurada beklememiz
Şimdi göstereyim mi denizin altını?
Ben gideyim. Şöyle, ben gideyim.
Denizin altını göstereceğim.
Ben gideyim, sen böyle bir şey söyleyeceğim.
böyle geliyor büyükler.
Ben gideyim ve sen böyle dal, ben seni çekip sonra sana vereyim.
Göstereceğim.
Tamam mı?
Tamam.
Bekle sen. Ben sana geldim.
Anne dur, burada çek, göstereceğim.
Bak ben şimdi sen bana bir ver.
Yengece bak
Ben seni sen şimdi bekleyeceğim. Sen böyle dalacaksın. Ben seni suyun altından çekeceğim. Sonra sana vereceğim suyun içinde, tamam mı?
Girmiş mi?
Ay burada bir bak göstereyim.
Biraz.
Göstereyim anne. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Şöyle
bazı kestaneler yok.
Çekiyoruz. Çekiyoruz.
Dur, babam veriyor, babam babam istiyor.
Çekiyoruz, çekiyoruz. Kayıttayız.
Evet şimdi dalıyor.
Hadi dur bekle, ben gireceğim önce, bekle.
Evet annem giriyor.
Hey, çantamı al.
burada kocaman balıklar var ama çıkmıyorlar.
Çantamı al, çantamı. Al ama ya da koy bir şeyin altına koy.
Küçük küçük balıklar görüyor.
Büyükler de
Bakayım. Tut. Tut denizin altına.
Dal dal. Kerem, ben şu ileride bekleyeyim seni, suyun altına sen bana doğru gel.
Ha.
Dur bekle.
Anne biraz konuş. Bozcaada'nın hakkında.
Tamam, Bozcaada'da iskeleden denize giriyoruz. Vapur yaklaşıyor. Bu sanırım beş vapuru. Bugün Ağustos'un son günleri.
Anne şimdi Kerem'in suyun altından gelişini.
Şimdi tamam. Şimdi Kerem suyun altından gelecek. Biz de onu çekeceğiz. O. Oğlum. Bir daha yapalım mı?
Yok.
Ah. Tamam, bence yeter bu kadar.
Tamam, kapatayım.
Kapat, ben tutayım.
Evet arkadaşlar, bugün video videomuz burada bitiyor. Görüşürüz.
Bay bay.